Bakın çocuklar, bu benim arabam. Yeni aldım bu arabayı. Aa, çok güzelmiş. Çok beğendim ben bu arabayı Niloya. Biz de binebilir miyiz? Evet, biz de binelim Niloya. Lütfen. Hadi Niloya, hadi Niloya, birlikte binelim. Ah tamam çocuklar. Hadi sizi de bindirip süreyim. Binin bakalım arabama. Ama dikkatli binin, tamam mı? Düşmeyelim. Hepimiz binemeyiz kızlar. Ancak bu kadar sığdık. Biraz sonra siz de binin, tamam mı? Önce biz gidip gelelim. Sonra da siz binin. Hadi biz gidiyoruz. Pepe kendini sıkı tut. Arabayı ben kullanıyorum, tamam mı? Kornaya basıyorum. Haydi bakalım biz gidiyoruz kızlar. Güle güle Elsa. Güle güle Kendi. Dü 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 dü. Aa, karşıdan dozer geliyor. Aa, çarpıştık. Aa, çocuklar düştük. <laughs> Nilolar kaza yaptılar. Koş koş gidelim Kendi, koş koş koş. Niloya, Pepe iyi misiniz? İnanamıyorum. Medi, Medi iyi misin? Kardeşim. <laughs> Yanağım, yanağım çok ağrıyor. <laughs> Yanağına ne olmuş böyle? İnanamıyorum, kanıyor. Bacağın da kanıyor senin Niloya. Ambulansı arayalım hemen çabuk. yüz on iki ambulansı arayalım. Hadi Kendi, ara çabuk. Aradım, geliyor, yoldaymış. İşte geldi ambulans. İyi misin Medi? Medi iyi değil, onun da bacağı kanıyor. Ambulans acil götürmemiz lazım bunları hastaneye. Pepe sen iyi misin? Pepe iyi galiba. Ben iyiyim. Bir şeyim yok. Niloya iyi misiniz? Hemen Nilo'yu hastaneye götürelim. Medi'yi de. Önce Nilo'yu götürüyoruz. Hadi bakalım Niloya hastaneye gidiyoruz. Gel bakalım Medi. Sıra sende. Seni de hastaneye götürüyoruz. İşte doktorlar geldi. İki tane doktor geldi. Şimdi size müdahale edecek. Merak etmeyin Niloya. Doktor bey, Nilo'ların arabası kaza geçirdi. Bir dozerle çarpıştılar. Her yeri kan içinde. Onu tedavi edebilir misiniz? Aa, doktor iğne yapacak. Niloya ağlama, tamam mı? Ay çok acıyor. <laughs> Tamam Niloya, geçecek şimdi. Her yere iğne yapıyor. Aa, bayağı iğne yaptı bu doktor. Yeter, Niloya çok ağlıyor doktor bey. Yeterli bu kadar iğne. Niloya tamam geçecek şimdi, merak etme.
Şimdi geçecek. Bir de Medi'ye bakabilir misiniz? Aa, ona da bu doktor hanım bakıyormuş. Doktor hanım, nasıl oldu Medi? İyi mi? Aa, ona da iğne yapıyorlar. <gasps> Medi, canım benim, seni de öpmek istiyorum. Geçecek, merak etme Medi. Hadi bakalım, biraz bekleyelim burada. Şimdi iyi misin Niloya? Hadi gidelim istersen. Evet, eve gitmek istiyorum. Evde dinlenmek istiyorum. Tamam, artık gidebilir miyiz doktor bey? Hadi biz gidiyoruz. Niloya gel bakalım. Bu sefer arabayı ben kullanacağım, tamam mı? Tamam Elsa, hadi gidelim. Sen böyle uzan Niloya. Ben de şöyle geliyorum. Hadi bakalım, gelin bakalım Medi. Sen de gel. Şimdi gidiyoruz. Dikkatli olmalıyız.